Herkese iyi akşamlar. Birkaç hafta boyunca Zoom üzerinde imandan söz ediyoruz. Siz de bu konu işleyebilmek için katkıda bulundunuz. Biz de e, umarım iyi şeyler paylaşmış olmuştuk. Dolayısıyla bu akşam bu imanla ilgili olan konuyla bir şey eklemek istiyorum. Geçen pazar Zoom yaparken bu konuyu biraz açmıştık ve üzerinde e, konuştuk. Bugün yapıp yapmamak durumundan söz ederken, yani yapabilmek niteliği sağlayan imandan söz etmek istiyorum. İbraniler mektubunda on birinci bölüm yirmi dokuzuncu ayet, İman sayesinde İsrailler karadan geçer gibi Kızıldeniz'den geçtiler. Mısırlılar bunu deneyince boğuldular diye yazılmıştır. İşte burada fark ediyoruz ki iman büyük bir fark yarattı. İman insanların hayatında bir yapabilmek niteliği sağladı. İman aracılığıyla imkansız olan şey başarmışken başka insanlar aynı şeyi yapmaya çalıştığı zaman aynı sonuca varmadılar. Bu da bizim iman hayatımıza büyük bir fark, büyük bir e, ayrıntı yaratmış oluyor. Neden? Anlıyoruz ki iman aracılığıyla insanlar bazı şeyler başarabilir. İman olmadığı zaman aynı şeyleri ya da yapmayı ya da aynı şeyleri de katılmaya çalışan insanlar aynı sonuca varmıyor. Demek ki iman aracılığıyla varabildiğimiz sonuçlar iman olmadığı süreçte insanlar göremiyor. Bu bizim için bir açıdan teşvik, bir açıdan da meydan. Neden? Çünkü iman aracılığıyla gerçekten belli şeylere varabiliriz, belli şeyleri yaşayabiliriz. Ama iman olmadığı zaman İnsanlar denese de, iman eden gibi davranmaya çalışsa da e, başarısız kaldığını görüyoruz. Bu da bu böyle bir anlama getiriyor. Yani eğer biz iman etmemiş olsak, belli e, alanın üzerinde imanımız olmadı varsaysak ve başka insanlar o alanda başarılı oluyorsa biz de e, içimizi açmadan, ruhumuzu açmadan, e, içten güven sağlamayan, sağlamadan o yöne gitmeye çalışmış olursak hayal kırıklığını yaşamış olacağız. İsrailler denizden geçerken kara gibi geçtiler söylüyor söz. Ve iman aracılığıyla o hareketi ettiler. İmanla hareket ettiği için sonuca vardı. Ayaklar karada basmış oldu. Ama bunu denenen aynı şey, yani faaliyet olarak hiç farklı bir görünüme sahip olmayan olan bir şey. Yani aynı şey denenen başka bir grup hayal kırıklığını yaşadı. Hatta hayal kırıklığı onların hayatına mal oldu. İşte biz bu dünyada bazen insanların hayatında bunu görüyoruz. İnsanlar başkaları baka baka ben onlar gibi yaşarım, onlar gibi davranırım ve ben aynı sonuçlara varacağım düşünmüşken hayal kırıklığını yaşıyor, akabinde Tanrı'dan vazgeçiyor. Neden? Çünkü aynı sonuca varmayınca ha ben imansız hareket ettim, İçimde iman olmadı, Tanrı'ya olan bir güven olmadı sonuca varmıyor. Kendi e, bu hata yaptığını varsaymıyor. Ne yapıyor? Tanrı'yı suçluyor. Tanrı'nın yokluğunu bir nevi açıklamaya çalışıyor. Nasıl oldu ki bir grup imanı kullanırken başardı, bir grup imanı olmadığı şekilde boğuldu? Şimdi bu olaya baktığımız zaman birinci grup Tanrı var diyor. Çünkü biz Tanrı'ya güvendik ve başardık diyor. İkinci grup yok, Tanrı yok. Çünkü biz denedik de olmadı. Neden olmadı? Tanrı olmadığı için mi, yoksa Tanrı'ya bağlı olan güven olmadığı için mi? İnsan kendine bakmak istemediği süreçte, kendiyle gerçekçi olmadığı süreçte, kendine gerçeği söylemediği zaman Doğal olarak kendini aldatmış oluyor. Tanrı olmadığı varsayarak da kendini bir daha aldatmış oluyor. Neden? İlk kez imanı olmadığı için iman olsun diye, içinde bir güven yaratılsın diye çaba göstermiyor. İkinci olarak kendi yanlışlıklardan dolayı yaptığı hata yine de kendini suçlu tutmuyor. Suçu Tanrı üstüne götürüyor ve onu listede siliyor. Ama bunu yaptığı zaman Tanrı gerçekten yok anlamı gelmiyor. Çünkü aynı şeyi başarmış, aynı şeyi yaşamış başka bir grup var ve bu grup Tanrı gerçek biri olduğuna söylüyor. Benzer bir şekilde bizim Hristiyan hayatımızda bazı faaliyetler var. Ve bu faaliyetlere baktığımız zaman iman gereken bir unsur olduğunu fark ediyoruz. Yani benim hazırladığım örnek olarak dört beş farklı faaliyet var. Bu faaliyetlerin içerisinde ilk sırada, ilk sırada koymamız gerekiyor Rabbin yüzü, Rabbin yüzünü aramak. Rabbin yüzünü aramak istiyorsak imanla aramamız gerekiyor. Neden? Çünkü Rabbinin yüzü, Rabbinin yüzünü aradığımız zaman imanla ararsak onu buluruz. Ama imansız bir şekilde Tanrı'ya bulmaya çalışırsak e, bulmak mümkün değildir. Dolayısıyla aynı faaliyette bulunan insanlar biri, bu gruplardan biri Tanrı'nın yüzü bulacak, bu gruplardan biri bulmayacak. Neden? Çünkü ilk grup iman aracılığıyla Tanrı'nın yüzü aramaya çalışıyor. İkinci grup iman olmadan Tanrı'nın yüzü, yüzünü aramaya çalışıyor. Dolayısıyla iman olmadan Tanrı'ya bulmak mümkün değildir. İbraniler on birinci bölüm altıncı ayet diyor ki, iman olmadan Tanrı'ya hoşnut etmek olanaksızdır. Tanrı'ya yaklaşan, onun var olduğuna ve kendisi ayıranları ödüllendireceği iman etmelidir. Yani onun var olduğuna, İman etmelidir. Çünkü Tanrı'ya yaklaşmaya çalışırken Tanrı yok diye iman ederseniz hiçbir zaman yaklaşmazsınız. Hiçbir zaman onun varlığıyla bir araya gelemezsiniz. Fakat Tanrı'nın var olduğuna iman ederseniz ve bu şekilde ona yaklaşmaya çalışırsınız, bu farklı bir sonuca varacak. Görebilir miyiz? Nasıl bir fark yaratıyor iman? Başka bir örnek, suyla vaftiz. Romalar üç, altıncı bölüm üçüncü, dördüncü, beşinci ayetlerde, altıncı ayetlerde şunu söylüyor. Mesih İsa'ya vaftiz ettiğimizde hepimiz onun ölümüne vaftiz edildiğimizi bilemez misiniz? Bu ne demek? Bir kişi bilmeden, iman etmeden vaftiz olabilir. Aynı prensipleri, ilkelere takip edersek bu nasıl bir sonuca varacak? Vaftiz bizi Tanrı'ya yaklaştıramaz. Vaftiz aracılığıyla biz Tanrı'ya var olamayabiliriz. Çünkü iman etmeden vaftiz edersek, vaftiz olursak o zaman biz vaftizin amacı ulaşmış olmayacağız. Fakat iman edip vaftiz olursak bu bizi farklı bir yöne götürmüş olacak. Babanın yüceliği sayesinde Mesih nasıl ölümden dirildiyse biz de yeni bir yaşam sürmek üzere vaftiz yoluyla onunla birlikte ölüme gömüldük. Eğer onunkine benzer bir ölümüne onunla birleştiysek, onunkine benzer bir dirilişte de onunla birleşeceğiz. Bu nasıl mümkün olabilir? Ancak iman aracılığıyla mümkün olabilir. Vaftizde katılmış olan bir kişi iman etmiyorsa, içinde Tanrı'ya bağlı güven olmuyorsa bütün bu gerçekleri yaşamaz. Bütün bu gerçekleri yaşayabilmek için iman etmeli, Tanrı'ya güvenmeli ve bu şekilde bu sonuçları gerçekten onun hayatında gerçekleşmiş olacak. Mesih'le birlikte ölmüş, dirilmiş olacak. Artık günaha kölele, kölelik etmeyelim diye günahı varlığımızdan ortadan kaldırması için eski yaratılışı, yaratılışımızın Mesih'le birlikte çarmıha gerildiğini biliyoruz. Bu nasıl bilebiliriz? Tek bir şekilde iman ederek vaftiz olursak biz gerçekten bütün bu şeyleri yaşamış oluyoruz. Birkaç faaliyetlere daha bakalım. İmanla uygulanan başka faaliyetler, bu Rabbinin sofrası da olabilir. Rabbinin sofrasıyla ilgili böyle bir ayet var. Bu nedenle kim uygun olmayan biçimde ekmeği yer ya da Rabbinin kesesinde içerse Rabbinin bedenine ve e, kanına karşı suç işlemiş oluyor. Nasıl bereket getiren, huzur getiren, esenlik sağlayan, güven sağlayan bir faaliyet birisinin lehine suç olarak sayılabilir. Aynı faaliyet birisi için yaşam, başka birisi için ölüm sebebi olabilir. Çünkü bu ayetlerin devama gidersek bazıları hastalanmış, bazıları bile ölmüş olduğunu okuyoruz. Tek bir fark, tek bir şart: İman. İman aracılığıyla biz Rabbinin sofrasına katılmış olursak, bu sofra bizim için berekettir. Bu sofra bizim için bir kutsamadır. Bu sofra bizim için Tanrı'yla bir paylaşmadır. Tanrı'nın varlığı paylaşmak, Tanrı'nın bereketi yaşamak, onun huzurunda var olmak, onunla bir olmayı izi bizde bırakıyor. Ama eğer iman olmadan biz içeri girmiş olursak, Tanrı'nın bedenini tanımış olmamış içeri girmiş olursak, bu sofra bizim için suç oluyor. Bizim için bir yargı getirmiş oluyor. İnsanlar hastalanabilir, hatta ölebilir. Aynı faaliyet. Denizden geçmek gibi. Birisi başardı, birisi boğuldu. Birisi sofraya katıldı, mutlu kaldı. Birisi sofraya katıldı, mutsuz ayrıldı. Sofraya katıldı, bereket aldı, ruhsal olarak donatıldı ve bu donatım onun hayatında iz bıraktı. Buradan ayrılıp boş bir yürekle yolunu devam etti, üstüne de lanet geldi. Fark nedir? Kişisel bir iman.
Oysa faaliyet aynı. Başka bir faaliyet yağla mesh. Kutsal kitap bize örnek olarak gösterdiği bazı gerçekler var. Yakup'un mektubunda birisi hastaysa kilisedeki ihtiyarları çağırsın, onun için dua etsinler, onu yağla meshetsinler ve iyileşeceğini söylüyor. Kitap bunu vaat ediyor. Ama bu faaliyetin içerisinde imansız bir yürekle birisi girecekse ardında olan bereketi hiçbir zaman almamış olacak. Çünkü denizden geçtiği halk gibi olmayacak, boğuldu halk gibi olacak. İşte bizim yapabilmek niyetini sağlayan unsur bir daha iman olduğunu görüyoruz. Bazen olur ki bazı insan görevlendiriliyor. Bazıları iman aracılığıyla görevlendiriliyor. Bazıları potansiyeli olduğu için, topluluk onları hoş bulduğu için, onlara destek sağladığı için görevlendiriyor. Ama bu insanların nasıl ileri gideceğini içindeki iman fark yaratıyor. Mesela kilisenin kuruluşundan, kuruluşunda böyle bir durum vardı. Kilisenin belli bir hizmetlere e, için görevlilere ihtiyacı vardı. Elçiler belli bir faaliyetlerle meşgul olduğu için bu görevi üstlenmek istemedi. Dedi ki uygun değildir. Bizim zaten yapmamız gereken e, şeyler var. Kitabı okumamız gerekiyor, sözü bilmemiz gerekiyor, insanlar için dua etmemiz gerekiyor, müjde paylaşmamız gerekiyor. Ama bu iş aralarınızda herhangi bir kişi bu şartlara uyarsa yapabilir dediler ve kilise yedi kişi seçti. Bu yedi kişi ile ilgili e, hikayeyi devam okuduğumuz zaman şunu görüyoruz. Birisi ruhla dolu olarak Tanrı'nın gözünde büyük bir kahramanlık yaptı ve e, dünya sarsıldı, dünya sarsıldı. Yani onun e, varlığını, Tanrı'nın onun hayatındaki olan varlığını dayanamadı. O kadar çok ki ona karşı gitti. Ama başka bir kişi de görüyoruz. Kitabının ilerlesinde bu kişi e, yanlış şeyler kiliseye sokmaya başlamıştı. Ona bağlı bir tarikat akımı ortaya çıkmıştı.
Bu iki kişi öbürlerle birlikte meshedilmişti. Fakat mesh onların hayatını değiştirmedi. Onların içindeki imanı farklı sonuçlara götürdü. Birisi Tanrı'nın görkemine alkışla girdi, öbürü kilise tarafından azarlandı. Neden? Çünkü bu kişilerin içerisinde onları ayırt eden, ayırt eden bir unsur vardı ve bu unsur imandı. Evlilik. Kutsal kitap bize evlilikle ilgili birçok şey söyler. Gelenek olarak bugün dünyada birçok insanlar kilisede evlenmek istiyor. Kilisede evlendiği için farklı sonuca varmayacak anlama gelmiyor. Hepsi mutlu olacak diye vaadi de yok. Neden? Çünkü evlilik insanları değiştirmez. Fakat evliliğin içerisinde insan imanla katılırsa farklı bir evliliği sürebilir. Birisi imanla evliliğini sona kadar sadakatle götürebilir. Başka bir kişi birkaç sene yaşadıktan sonra belki seneler de olmayabilir. Hayal kırıklığını yaşar, boşanır. Bir bakıyoruz, birisi de öbürü de kilisede evlenmiş. Birisi de öbürü de kilise görevlileri tarafından kutsanmış. Birisi de öbürü için de dua edilmiş. Hep faaliyetler. Ama bu faaliyetler insanları değiştirmez. İnsanları farklı kılmaz. Ancak bu faaliyetlere imanla katılırsak bu farklı bir sonuca bize götürebilir. İmanla sürebilen bir evlilik sadakatle sona kadar bereketli gider. Ama iman olmadan hayal kırıklığını yaşar, batar. Kutsal kitap imanla ilgili bize bir uyarı getiriyor. İbraniler üçüncü bölüm on iki, on üç, on dörtte şunu söylüyor. Ey kardeşler, hiçbirinizde diri Tanrı'ya terk eden kötü, imansız bir yüreğinin bulunmaması dikkat edin. Bir daha okuyalım. Ey kardeşler, hiçbirinizde diri Tanrı'ya terk eden kötü, imansız bir yüreğinin bulunmamasına dikkat edin.
Gün bugündür denildikçe birbirinizi her gün yüreklendirin. Öyle ki hiçbirinizin yüreği günahın aldatıcı, aldatıcılığıyla nasırlaşmasın. Çünkü Mesih'e ortak olduk. Yalnız başlangıçtaki güvenimizi gevşetmeden sona kadar, sonuna kadar sürdürü, sürdürmeliyiz. Ne için konuşuyor burada kitap? Yani ne yaparsak yapalım, bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bizi bu dünyada başarı kılan imandır. İman olmadan kimseyi Tanrı hoşnut edemez. Çünkü Tanrı'ya yaklaşmak isteyen Tanrı'ya güvenmeli. Tanrı'nın varlığına iman etmeli. Ve Tanrı böyle bir kişi bereketlediğini, ödüllendireceğini bilmeli. Bir şeyi başarmak ya da başarmamak imanın varlığına dayanır. Ve Kutsal Kitap bu konuda bize uyarıyor. Dindarlık bize yardımcı olamaz. Dindarlık öbür gibi benzer faaliyetlere katılmak anlamı geliyor. Ama imanla yaşanan her şey bir değer, bereket ve kutsama sonuç olarak bizim hayatımızı getirir. Rab sizi bereketlesin ve kutsasın.
Amin.